Görüntüler de gelmeye devam ediyor. Özellikle ülkesi Arjantin'de çok ciddi bir hüzün var. Üç günlük bir yas ilan edildi ve e, futbol açısından sadece futbolda değil sanki ülkenin en büyük kahramanı e, hayata veda etti desek yeri olur. İşte bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası, kazandığı tek Dünya Kupası ama, <laughs> nihayetinde bir Dünya Kupası tarihinde ya da bir Avrupa Futbol Şampiyonası tarihinde bu kadar net domine edilen tek turnuva olabilir.
Ama
Diego Armando Maradona. Ee, geniş bir şekilde konuşacağız ama istersen bir Dünya Kupası'nı bir hatırlayalım.
tabii.
bin dokuz yüz seksen altıda neler olmuştu? Finali.
E, onu özel kılan, onu bu kadar sevilmesine sebep olan faktörlerin başında geliyor seksen altı Dünya Kupası.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası ile ilgili görüntüler var. Onları bir izleyelim.
Valdano oyunu yavaşlatıyor. Maradona. Maradona. Maradona ceza sahasına girerken ceza sahasında düşüyor ama hakem daha öncesinde serbest vuruş kararını veriyor. Ceza sahasının dışındaki pozisyonu değerlendiriyor maçın hakemi.
Evet, ses tanıdık gelmiş olabilir. İlker Yasin aktardı az önceki görüntüdeki e, olayları. bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası finali ve İlker abi de bizlerle birlikte. Şimdi Maradona ile ilgili görüşlerini alacağız. E, sevgili İlker Yasin'den. İlker abi hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Futbol dünyasının da başı sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz. Maradona'yı nasıl tanımlardınız?
Ee, iki açıdan bakmak lazım. Ee, birincisi futbol kişiliğiyle, e, ikincisi de e, personalite olarak. Ee, Maradona e, dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş, Pele'yi tabii biz de göremedik, çok kişi göremedi. Ama en büyük futbolcularından biri olarak kabul edilebilir bu yeni çağın. Tabii ki futbol kabiliyeti kendisine özgü, muhteşem bir futbol yetenekleri, müthiş bir futbol zekası, oyunu yönlendirme, liderlik kabiliyeti. Bunlar müthiş, müthiş şeylerdi ve eşine ender e, rastlanmayan bir görüntüydü. Ama personalite olarak e, fakir bir, yani yoksul bir ailenin çocuğu olarak büyümüş, büyümüş olmanın verdiği sıkıntılar ve girmiş olduğu zengin e, bohem şaşalı hayatın ışıkları, ışıltıları arasında kendini kesinlikle drive edebilecek, yönlendirebilecek bir e, yapıda olamadı. Kendi e, içindeki e, heyecanlarına, duygularına, günlük aksiyonlarına ve kendini yönlendiren insanların tavırlarına mağlup oldu. Sapmalar ve kişilik bozuklukları gösterdi zaman zaman. Bir futbolcunun, bir sporcunun netice itibariyle e, tabii ki düşünülmez bir uyuşturucu bağımlılığına gitmesi, bunu futbolda sporu yaparken bu olayların, bu dertlerin içerisinde olması. Neyse, tabii ki yakın olduk, çok yakın olduk. E, Türkiye'ye geldiğinde e, biz onu e, Kanal D'de e, Çarkıfelek programına çıkarmıştık. E, Maslak'ta bir otelde kalıyordu. Eşi e, ile beraber e, ve kızları Dalma ile Giannina da vardı. Onlara tavırları, daha sonra Giannina ile kavgası, e, Giannina biliyorsunuz ünlü Agüero ile evlendi, sonra boşandı. Baba ile kızlar arasındaki geçimsizlik, sağlıklı bir aile yapısının olmaması, bütün bir ülkenin taptığı, bütün futbol dünyasının hayran kaldığı bir adamın netice itibariyle kendisine ait olan kendi ailesini, kendi çevresini ve kendi davranışlarını kontrol edememesi tabii ki onun bir başka tarafı. Ama biz Maradona'yı bugün bu saatte e, ebediyete intikal ettikten sonra konuştuğumuz bölüm kesinlikle futbol yapısı, futbol kişiliği olmalı. Müthiş bir futbolcuydu. bin dokuz yüz seksen altı Dünya e, Kupası'nın aslında onun için bir rövanş kupasıydı. Çünkü hem iki açıdan, birincisi Falkland'a gelmişti İngilizler beş yıl kadar önce ve e, donanmalarıyla Arjantin'e karşı yapmış oldukları bu savaşın sonrasında bir ezikliğin, bir intikamın duygusu içerisindeydi bütün Arjantin halkı ve belki de bu maç bin dokuz yüz seksen altının yirmi iki Haziran'ında Azteca Stadı'nda yüz on beş bin seyirci önünde oynanan bu karşılaşma belki de bir ulusun rövanş maçıydı diyelim, rövanşıydı diyelim daha doğrusu. Ve e, Maradona o maça damgasını koydu. Dediğim gibi lider olarak kişilik e, sahibi bir insandı ve ekibini iyi yönlendirdi. Müthiş bir maç oldu. Yani iki tane, iki konuda değerlendirilir o karşılaşma. Bilmiyorum ben devam edeyim mi yoksa siz mi soracaksınız çocuklar? <laughs> Ee, birincisi,
O kadar İlker abi o kadar güzel anlatıyorsunuz ki size zaten seksen altı Dünya Kupası'nı biraz daha detaylandırmanızı rica edecektik. Siz akıp gidiyorsunuz. Lütfen kesmeyin, devam edin.
valla şey maç e, dediğim e, gibi bu şartlar altında başladı ama o kadar yavaş, temposuz, hava çok sıcak, müthiş bir sıcak vardı. Bobby Robson İngiltere milli takımının menajeriydi. Carlos Bilardo Arjantin'i yönetiyordu. Dediğim gibi yarıda kaldı. Aslında bin dokuz yüz seksen iki benim de ilk Dünya Kupamda bir futbol yorumcusu olarak İspanya'ya gittik. İspanya'daydı seksen iki. Maradona'nın da ilk Dünya Kupası'ydı. İlk defa vitrine çıkıyordu. Dünya Kupası'na katılıyordu. Fakat öyle tekme yedi, o kadar yıldırdılar, o kadar e, zor, güçlü ve unfair markajı altında kaldı ki sinirlendi, kendini kontrol edemedi. Zaten kontrol güdüleri biraz evvel anlattım. Çok kuvvetli bir e, futbolcu değildi ve e, oyundan atıldı, kırmızı kart gördü. Heyecanlarını, öfkesini kontrol etmekte zorlanan bir kişiydi Maradona. Ve onu söylüyorum, e, elli birinci dakikada sağ taraftan gelişen bir atakta Valdano'nun havalandırdığı topta e, Hogg topu e, yükseklik kazandırınca top kale sahasının iki metre kadar gerisine yüksekten düşmeye başladığında Maradona oraya doğru atak yaptı. bir altmış beşlik Maradona'nın bir doksanı bulan Shilton karşısında o topa vurmasını kimse beklemiyordu. Ben de beklemiyordum ama e, topa gerçekten o anda benim de gördüğüm kafasıyla vurduğuydu ve golü attıktan sonra da geri dönüş bölümünde e, tam anlamıyla e, bir sanki golü gerçekten atmış olmanın görüntüsü vardı. Gayet dik yürüyordu, kendinden emindi ve e, santra'ya gittiğinde hakem de zaten golü vermişti. Bence Tanrı'nın eliyle daha yaptı bu açıklamayı. O maçın olduğu dakikalarda yapmadı. Daha sonra o gol Tanrı'nın eliyle atılmış bir gol derken beş yıl önceki Falkland Savaşı'nda İngiltere'nin galibiyetini kastediyordu belki. Ama bence önemli olan bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nın en önemli, hatta geçen asrın yani en büyük golü seçilen bu karşılaşmada attığı ikinci Maradona golüydü. Rakip sahanın ilk yirminci metresinden alıp altı İngiliz futbolcuyu çalımladıktan sonra kaleci Shilton'ın solundan geçip bomboş kaleye topu gönderdiğinde attığı golün dünya futbol tarihinin en önemli gollerinden biri olduğunu herhalde Maradona da beklemezdi ama gerçekten güzel bir goldü. Ve iki bir kazanarak e, daha sonra finale yürüdü e, Arjantin milli takımı.
Evet.
Arjantin, evet, e, Arjantin, e, buyur.
İlker abi çok çok teşekkür ediyoruz. Hem seksen altı Dünya Kupası'ndaki o muhteşem karşılaşmayı aktardınız hem de detaylı bir şekilde Maradona'yı anlattınız. Ee, süremizin de yavaş yavaş e, ilerlediğini görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeniz için. Ee, çok keyifliydi. Tekrar yaşamış olduk aslında seksen altı Dünya Kupası'nı.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum çocuklar.
İlker Yasin, teşekkürler.
Evet, seksen altı Dünya Kupası belki de tarihin bir oyuncu açısından en net bir şekilde hükmedildiği Dünya Kupası'ydı. İlker abi de az önce net bir şekilde aktardı aslında. Golleri de sanki o an yaşıyormuş gibi tekrar anlattı.
Evet, tekrar yaşattı.
E, inanılmaz bir hafıza.
Yaşattı bizi, evet.
bin dokuz yüz seksen iki Batista'ya atmış olduğu tekmeyi de aktardı. yetmiş sekiz, aslında biraz oralardan başlamak lazım Maradona'yı konuşmak için. Az sonra manşetleri de ekrana getireceğiz. Herkesin bir anması var manşetlerde. Herkesin bir duygusu var Maradona ile ilgili. Tabii İngilizler farklı, dünyanın geri kalan kısmı biraz farklı anmış. <laughs> Onu da söyleyebiliriz ama sanki Argentinos Juniors'tan başlayarak buraya kadar biraz getirmek, biraz özetlemek lazım Maradona'nın kariyerini.
Evet. Evet, e, Argentinos Juniors, oradan Boca Juniors, asıl dünyaya açıldığı belki de kendisini Avrupa'ya da gösterdiği takım ki Boca e, çok iyi bildiğimiz üzere Arjantin'in en köklü, en başarılı River Plate'le birlikte e, en büyük tarihe sahip iki kulübünden bir tanesi.
Doğru.
Nitekim oradan bir Barcelona macerası başlıyor. Barcelona macerası pek de iyi gitmiyor. Belki biraz o dönem İspanya futbolundaki sertliğin de katkısı var bunda. Çok ağır bir sakatlıkta geçiriyor.
Goicoechea, Bilbao kasabı denilen.
Evet. Meşhur, evet, yani bileğini çok sert bir müdahaleyle kırıyor.
<laughs> Doğru.
Oradan da aslında belki aslında hani Napoli o dönemin e, en popüler, en revaçta, en güçlü, en arzulanan takımı değildi ama e, ya Maradona'yı özel kılan faktörlerden biri de bu oldu. Arjantin dünya futbolunda hiçbir zaman lider ülkelerden biri değilken o gitti seksen altıda Dünya Kupası'nı ülkesine getirdi. Napoli hiçbir zaman İtalya futbolunda lider, öncü, en başarılı takım değilken gitti o İtalya'da Napoli'yi şampiyon yaptı. Yani
Hatta orada bir virgül koyalım. Güney takımlarının hiçbir şampiyonluğu yok Maradona Napoli'ye gidene kadar.
tabii.
Napoli'ye ilk şampiyonluğunu ama aynı zamanda o bölgeye de ilk şampiyonluğunu biraz da gururunu yükselten, bakın biz de buradayız, sadece Kuzey ve Roma yok, biz de burada kendimizi gösterebiliriz diyen bir performansa imza attı. Aslında en önemli nokta da o.
Yani demeçleriyle de sahadaki görüntüsüyle de e, başarılı olduğu takımlarla da aslında hani işte az önce çok güzel anlattı İlker Yasin, Falkland Savaşı'na atıfta bulundu İngiltere. Daha ezilen, e, hor görülen, dışlanan hani bu ülkeleri veyahut da bu ülkenin veyahut da bu takımın, Napoli'yi kastediyorum. İtalya'da kuzey-güney ayrımı, e, Napoli'ye nasıl bakıldığı, güneye nasıl bakıldığı, nasıl hakir görüldüğü, bunlar hep bildiğimiz şeyler.
Evet.
Hala bile hatta bunun izlerini İtalya'da taşıyor, yaşanıyor. İşte o hep sanki güçsüzlerin sesi oldu, e, onların kahramanı oldu. Yani olağanüstü bir yetenek olmasının yanında bu kadar çok sevilmesini ben şöyle inanıyorum. Mara, hiçbir futbolcu, hatta belki de hiçbir sporcu Maradona kadar sevilemeyecek. Maradona kadar tapılmayacak, Maradona kadar ilahlaştırılmayacak. Bunun da bir sebebi sadece çok yetenekli, görsel şölen sunması, harika goller atması ve attırması değil. Bu e, insanların belki de e, sesi olması, e, bir asi, bir isyankar, bir tırnak içinde devrimci e, ki zaten hani özel yaşamında da e, siyasilerle olan ilişkileri, Fidel Castro'yla işte Venezuela Devlet Başkanı'yla, yani siyasi görüşü ne oldu ama netice itibariyle o hep kendince güçlünün yanında değil, tam tersi güçsüzün yanında oldu.
E başta Fidel Castro olmak üzere. Chavez'le.
O güçsüzü yukarıya çıkarmaya çalıştı. O yüzden bir futbolcuya duyulan bir sevgiden çok daha fazla ötesi duyuluyor Maradona'ya.
Şunu da söyleyebilir miyim manşetlere geçmeden önce? Sanki bir insanın işinde başarılı olurken aynı zamanda istediği hayatı yaşayan, belki de e, <laughs> isyan etmek istediğinde isyan eden, sözünü esirgemeyen, yani bir insanın belki kendi hayatına kendini ne kadar tuttuysa, ya Maradona bak ne güzel yaşadı, hiç kimseye boyun eğmedi, istediği gibi yaşadı.
Evet.
Belki örnek değildi ki kendisi de söylüyor, ben çocuklarıma bile örnek olamadım diyor. Ee, ama nihayetinde belki içimizde o hep istediğimiz, hep rahatlık açısından gıptayla baktığımız bir hayata imza attığını söyleyebiliriz. Ve Dünya Kupası'nı kazanmışlığı var ama mesela Pele üç Dünya Kupası kazandı ama E, tabii Allah gecinden versin diyelim. <laughs> Pele vefat ettiğinde acaba bu kadar ciddi bir duygu seli olur mu? O kadar emin değilim. Lionel, ama tüm dünya açısından söylüyorum.
Brezilya'da olacaktır ama Brezilya dışında evet.
Lionel Messi, Cristiano Ronaldo çok önemli bir dönemi damga vurdular ama salt futbol açısından bakıyoruz bu oyunculara. Diego Armando Maradona evet. bir e, hayat efsanesiydi. Sadece bir futbol efsanesi değildi. O yüzden manşetlere de yansıdı.
Artılarıyla, eksileriyle, doğrularıyla, yanlışlarıyla evet.
Aynen, onları da aktaracağız az sonra. Şimdi manşetlere bir göz atalım isterseniz. Çünkü e, yabancı basında da çok önemli e, manşetler vardı. L'Equipe gazetesi sadece manşeti atmadı. E, Tanrı öldü diyor ama aynı zamanda şeyi de değiştirdi. Yazısını ve yazısının rengini değiştirdi.
Evet.
Bunu daha önce e, Johan Cruyff için yapmışlardı. O da oyun oydu şeklinde bir manşetti L'Equipe gazetesinden. Devam edelim. Daily Express e, Tanrı'nın elinde artık demiş. Şimdi bu...
Şimdi burada biraz araya girelim.
<laughs> Evet, burada bir durduralım.
<laughs>
Tanrı'nın eli attığı gol ve tanımlaması olduğu için İngilizlere karşı atılan bir gol sonrasında da İngiliz basınında çıkan manşetlerin yüzde sekseni Tanrı'nın eline atıfta bulunuyor ve burada da aynı şeyi görüyoruz. Şimdi bu biraz e, yine
Tabii ha onu diyecektim. The Guardian gibi gazeteler değil, Daily Mirror gibi gazeteler biraz daha olayı bu Tanrı'nın elinden gördüler.
evet biraz tabloid gazeteler biraz daha öyle yaptılar.
Evet, tabloid gazeteler
Hatta e, burada yine bir virgül koyalım. Dün Gary Lineker'da bir İngiliz efsanesi seksen altıda İngilizlerle e, oynanan maçta o maçta var.
o maçta var.
E, anarken çok güzel sözler söyledi. Çok zarif bir şekilde andı. Her ne kadar haksız bir şekilde kaybetmiş olduklarını düşünse de şunu ifade etti.
Evet.
Ben tarihte Maradona kadar yetenekli bir oyuncu görmedim. Çok net ifadesi de şu oldu. Bir dostluk maçında e, ısınırken topu on üç kere havaya gönderdi. on üç kere yakalamayı başardı.
Ama bayağı yükseltiyor.
Evet, yükseldi, bekledi, topu kontrol etti, bir daha gönderdi ve bunu anlatırken e, Michael Owen var, Rio Ferdinand var, onlar da şaşırıyorlar, bunun yapılması imkansız diyorlar ve e, şöyle bitiriyor: biz antrenmanda denedik, sadece üç kere yapabilmiştik, onu da sahanın diğer tarafına koşarak yapabildik demişti.
Aynı yayını izlemişiz veyahut da sonradan videoyu. Yine Gary Lineker, yani Gary Lineker e, dönemin çok önemli santrforlarından biri olmasının yanında şu anda herhalde spor medyasındaki en ikonik televizyoncu diyebiliriz. Yani bir eski futbolcunun böyle bir televizyonu. O yüzden onun söylediği, onun yaptığı her tanımlama çok değerli oluyor.
Hı hı.
E, o maçı anlatırken, o işte seksen altıdaki kaybettikleri maçı, o yedikleri elle atılan golü değil ama o slalom yaparak herkes onu anlatırken şöyle diyor.
Tabii onu anlatıyor.
Sanki karşıda hiç kimse yokmuş gibi her geçti diyor. Yani hiç kimse yokmuş gibi davrandı diyor karşısında.
Ve alkışlayacaktım.
<laughs>
İlk defa bir rakibi alkışlamaya yeltendim.
Bu kadar yaklaştım diyor.
Sonra dedim ki linç olabilir, o yüzden vazgeçtim diyor.
Evet.
Liberasyon gazetesi çok güzel bir manşet atmış. Celeste bu e, dünya üstü bir varlık, e, gökyüzüne ait bir varlık ifadesi e, Liberasyon açısından. Yine e, İngilizce bir başlık, yine Tanrı'nın eli e, vurgulanıyor Metro gazetesinde.
Evet.
E, El Mundo Deportivo The Sun yine e, Tanrı'nın elinde manşetini atmış.
Evet.
İspanyol basınında da tabii manşetler var. E, yine İngilizlerde yüzde sekseni demiştim ama e, çok ciddi gazeteciler <laughs> haric, haricinde onlar var.
Evet.
Adios compañero Humanite, e, dostumuza veda ediyoruz manşeti Humanite e, gazetesinden. Maradona adios on numarayla birlikte belki de son net on numaralardan birisiydi zaten.
Evet. on numara demişken Andre Villas-Boas, Portekizli teknik adamın şöyle bir önerisi var. Tabii hayata geçer mi bilmiyorum. FIFA'ya şunu öneriyorum. Bundan sonra on numarayı bütün dünyada emekli edelim. Hani takımlar çok önemsedikleri, uzun yıllar forma giydikleri futbolcunun formasını emekli ediyor ve on numarayı bir daha başkası giymiyor.
Evet, kimse girmesin.
Hiç kimse giymesin bundan sonra diyor. Yani bence biraz e, ne bileyim ütopik, evet biraz ekstrem bir öneri ama hissettirdiği önemli burada.
Ekstrem bir... Doğru söylüyorsun.
Yani Andres Villas-Boas'a bunu hissettirmiş. Bundan sonra hiç kimse on numara giymesin, on numaranın tek bir sahibi vardı demek istiyor.
Doğru. Ee, Şeyda Kanepa hazır. İstersen İtalya'dan da e, yankıları alalım.
Evet.
E, sevgili Şeyda'ya sözü bırakalım. Dün gece zaten sıcağı sıcağına bağlantıyı yapmıştık. E, bugün neler oldu? Manşetler nasıl İtalya'da? Söz sende.
Evet, biraz önce Napolilerin hislerine tercüman oldunuz. Çünkü dün basına konuşan Napolililer on numarayı artık kimse giymesin diye ısrarla bu teklifi yinelediler. Evet, İtalyan basınında artık bugün spor basını ve diğer basın arasında hiçbir fark yok. Bütün gazetelerin manşetleri Maradona ile ilgili. Corriere dello Sport'la başlayalım. Burada bin dokuz yüz altmış iki bin yirmi tarihini kullanmış. Sizin de ekranlarda gördüğünüz gibi ve Diego yaşıyor başlığını artmış. İç sayfalarda ise e, futbolun tanrısının son uçuşu diye başlık atmış. E, bütün gazete sadece Maradona iç sayfalarına yer vermiş. Tutto Sport ise adios elveda başlığını atmış İspanyolca ve burada da kelime oyunuyla I ve O harflerini on numarayla değiştirmiş ve iç başlıkta da hiç kimse senin gibi değil başlığını açmış. La Gazzetta dello Sport bir kelime oyunu yapmış burada. Ho visto Maradona demiş. İtalya'da bir mucize anlatılırken Meryem Ana'yı gördüm. Ho visto Madonna denir. Burada da La Gazzetta dello Sport Maradona'yı gördüm demiş, bir mucizeye atıfta bulunarak ve iç sayfada da kral öldü, yaşasın kral demiş. Ancak yeni bir kral yok. Yine iki cümlede önceki kral ve yeni kral yine Maradona'ya ithaf edilmiş. Corriere della Sera gazetesi İtalya'nın en önemli ve en saygın gazetesi. Maradona'yı asi bir Dahi olarak tanımlamış ve dünyanın en güzel futbolunu oynadı diye başlık atmış. Diğer bir önemli gazete La Repubblica yine Maradona'nın fotoğrafını kullanarak futbol cennete gitti diye başlık atmış. Roma'nın gazetesi Il Messaggero ise E, e, adios diye yine başlık atmış ve e, İspanyolca elveda dedikten sonra e, Napoli'nin e, Napoli'de giydiği Maradona'nın on numaralı e, formasıyla e, olan fotoğrafını e, kullanmış. Torino'nun e, gazetesi e, La Stampa e, Ciao Diego e, diye başlık atmış. Son derece güzel bir fotoğraf kullanarak, ancak belki de en güzel başlığı Napoli'nin Il Mattino gazetesi atmış. Diego Armando Maradona'ya teşekkürler yazmış. Tabii Napoli için Maradona'nın önemini sizler de söylediniz. Yalnız bugün basılı ve basın, yazılı basın ve görsel medya değil, sadece bugün değil, dün akşam da İtalyan televizyonlarında yayın akışları değişti. Hemen hemen sadece Maradona'dan bahsedildi. Dün bildiğiniz gibi İtalya'nın iki futbol takımının Avrupa'da iki önemli maçı vardı. Inter Real Madrid karşısında kendi sahasında hezimete uğradı. Bu arada Atalanta büyük bir başarı elde ederek Eylül iki bin on sekizden bu yana yenilmeyen Liverpool'u kendi sahasında iki sıfır eledi. Bu haberlerin hepsi geri plana düştü. Dün Inter'in teknik direktörü Conte'ye yapılan röportajda yenilginin, hezimetin nasıl olduğu konusunda sorular sorulurken aslında üzüntüsünün Maradona için daha fazla olduğu gerçekten belirgindi. Sorular hep Maradona üzerinde oldu ve gerçekten İtalya'da tarihi bir gün yaşanıyor dersek abartı olmaz. Çünkü İtalya'nın Napoli kenti başta olmak üzere İtalyanlara yaşattığı büyük hazlar, e, futbolun en büyük efsanesi gerçekten burada büyük bir sevgiyle uğurlanıyor. Napoliler için Maradona hiç kimse beni onlar kadar sevmedi demişti. Evet, bugün de ne kadar haklı olduğunu bir kez daha İtalyanlar ispatladı.
Şeyda Kanepa'ya çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel aktardı oradaki basını da.
Evet.
Kimse Napoli'ler kadar sevmemiş olabilir ama biz de çok sevmiştik. <laughs> Onu da not düşmüş olalım. Yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. Bir efsaneye veda ettik ama biz bugün hem bültenlerde hem de N T V Spor Net'te hem de Futbol Net'te YouTube kanalında birçok konuda Maradona'yı konuşacağız, yazacağız.
Evet.
Mümkün olduğu kadar gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz. Eğer imkan olursa dünyanın sporunda da Maradona ile ilgili ufak bir bölüm yapmayı düşünüyoruz inşallah hafta sonunda.
Muhakkak.
Ee, çok teşekkür ediyoruz hem İlker Yasin'e hem de Şeyda Kanepa'ya. Çok güzel bir e, aktarım oldu. Sana da çok teşekkürler. Maradona'ya veda ettik, bir efsaneye veda ettik değerli izleyiciler. Şimdi sözü tekrar haber merkezine bırakacağız. E, Berfu Güven'e bırakıyoruz sözü ve e, yayınımızı burada noktalıyoruz.
Evet, gündemin sıcak başlıklarını izlediğimiz bir gün on beş Temmuz darbe girişiminin en kapsamlı davalarından Akıncı Üssü davasında karar açıklandı. Darbe girişimine katılan sivil imamlar ve Ankara'yı bombalayan pilotlar yetmiş dokuzar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıntıları Gökhan Gerçek'ten alacağız. Gökhan.
Berfu başkentte seksen asker ve sivilin ölümüne sebep olan, başkente bomba yağdıran pilotlar ve onlara bu bombalama talimatını veren FETÖ'cü sivil imamlara ceza yağdı. Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi kararını az önce açıkladı ve sivil imamlarla pilotları yetmiş dokuzar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Anayasal düzeni değiştirmeye teşebbüs, hükümeti devirmeye teşebbüs, Cumhurbaşkanına suikaste teşebbüs ve seksen sivil ve polisin öldürülmesinden sorumlu tutuluyor şüpheliler. Evet, sivil imamlar başroldeydi. Onların başında Adil Öksüz vardı. Firari o dosyası ayrıldı. Aynı zamanda bu darbe girişiminin bu bir numaralı ismi Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Fethullah Gülen'in de dosyası ayrıldı. Ama onun dışında üstte, Akıncı üssünde darbe girişimini yöneten sivil imamlar eldeydi. Onlardan bir tanesi Kemal Batmaz'dı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı sorumlusu Kemal Batmaz yetmiş dokuz kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Hakan Çiçek kurmay subaylar sorumlusuydu. Talimatlar verdi çok sayıda o gece. Nurettin Oruç jandarma sorumlusu, Harun Biniş ise on beş Temmuz'da iletişim ağının başındaki isimdi. Bu dört sivil imam da yetmiş dokuzar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Sivil imamların rolü darbe girişimi sırasında oldukça önemliydi. Eldeki deliller doğrultusunda Türk Hava Yolları kayıtlarında bu sivil imamların darbe girişiminden on beş gün önce Amerika Birleşik Devletleri'ne, Pensilvanya'ya gittikleri tespit edildi. Döndükten sonra başkentte bir villada darbe girişimine katılan subaylarla toplantılar gerçekleştirildi ve darbe girişimi kararı verildi. İşte o planlamayı yapan isimler sivil imamlardı. Kemal Batmaz, Hakan Çiçek, Nurettin Oruç ve Harun Biniş'ti. Bu darbenin başında yer alan isimlerdi. Askeri bir üs, Akıncı Üssü. Neden Akıncı Üssü davası önemli? Aslında planlama Genelkurmay üzerinden yürüyecekti. Darbe girişimi orada, orada olacaktı. Genelkurmay Başkanı, dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın ikna edilmesi gerekiyordu ama bu darbe girişimine karşı çıktı Hulusi Akar. Darbe girişimine direndi, derdest edildi. Kara Kuvvetleri Komutanı'yla birlikte götürüldüğü yer Akıncı Üssü'ydü. Evet, Akıncı Üssü'nde gözleri ve elleri bağlandı, başına silah dayandı. Hatta